Olsa içerideyim.
Hayır, dışarıda ol.
Peki efendim, emredersiniz, dışarıda olurum.
Bu ne be Osman? Herkes sana para veriyor.
Senin aklın ermez. Bu patron da sanatçılardan anlıyor. Beni tanıyor tabi. <laughs> Hadi şerefe içelim. Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun. <laughs> Gülenler de içmesin. Tek ben içiyorum.
Oo, hoş geldiniz abimiz. İçerisi kalabalık olduğu için sizi burada ağırlamaya çalışacağım.
Çalış, çok çalış.
Çalışıyorum. Arzu ederseniz salonu boşaltayım. Müşterileri dışarı atayım.
Lüzum yok. Burası iyi. Ver bakayım.
Affedersiniz, sahi unuttum. Buyurun. Müsaadenizle.
Amma iş be! Her gazinoda bedavadan yedik, içtik, bir de üstüne para verdik.